Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pratik ve o kadar lezzetli salçalı bulgur pilavı yapacağız. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler pilavlık bulgurumuz, ayçiçek yağımız, salçamız, tuzumuz ve sıcak suyumuz olacak. Şimdi öncelikle işe bulgurumuzu ölçüp yıkamakla başlayalım. Bu ölçüyle bardağınıza göre ben bir buçuk bardak bulgur kullanacağım. Bir buçuk bardak bulgurumu önce güzelce bir yıkıyorum. Bulgurumu yıkadıktan sonra ocağımın altını açıyorum ve bir çay bardağı sıvı yağımı, ayçiçek yağımı ocağıma alıyorum. Öncelikle iki yemek kaşığı salçayla yağımı kavuracağım arkadaşlar. Salça biber salçasıyla karışık da tercih edebilirsiniz. Tam iki olmadı, biraz daha alacağım. Tamam. Şimdi salçamızı güzelce kavuruyoruz. Bu arada bulgurumuz yıkandı, bu şekilde hazır. Sıcak suyumu kaynattım, kettle'ımda yine hazırladım. Tuzum da yanımda, ilave edeceklerim zaten bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar salçam bu şekilde kavrulmaya başladıktan sonra ben üzerine bulgurumu ilave edeceğim ve bir turda bulgurumla salçamı kavuracağım. Bu aşamada yine tuzumu ilave edebilirim. üç yemek kaşığı. Eğer salçamız çok tuzluysa biraz daha az tercih edin. Benim domates salçam kendim yaptığım için çok tuzlu değil. Bu yüzden üç yemek kaşığı kadar tuzumu ilave ettim. Şöyle bir güzel karıştırıyorum. Biraz kavrulsun. Daha sonra üç buçuk dört su bardağına yakın sıcak suyumu, kaynamış olarak beklettiğim suyumu üzerine ilave edeceğim arkadaşlar. Bu aşamada dilerseniz evinizde tavuk suyu, et suyu varsa tercih edebilirsiniz. Ben bulyon tercih etmekten yana değilim ama sizin tercihinizdeyse, kullanıyorsanız evinizde bulyonu da sıcak suyla eritip katabilirsiniz. Pilavları özellikle bütün şekilde atmayın. Niye diyorum? Çünkü tam erimiyor. Şu kısmı atıyorum, yapışıyor. Pilav pişse bile kaşığında kalıyor bulyon. Yiyen kişiye gerçekten çok acayip tuzlu ve çirkin bir tat oluşturuyor. Bu yüzden aklınızda olsun. Knorr ekleyecekseniz bile Bir bardağın içerisinde eritin sıcak suyla. Zaten pilav yapacaksanız sıcak suyunuz hazır oluyor. O şekilde ilave edin. Ben biraz karıştırarak kavurdum. Pirinçteki gibi bir kavrulmadan bahsetmiyorum arkadaşlar. Salçasıyla biraz lezzetlensin istedim. Karışsın istedim. Her yerine eşit dağılsın istedim. Bu yüzden çevirdim. Tabii bu aşama çok uzun değil. Uzatırsak ne olur? Yanabilir pilavlarımız. Şimdi suyunu ilave edeceğim. dört su bardağına, yani su bardağı değil de ölçü aldığım bardağı yapacağım arkadaşlar. dört su bardağına yakın suyumu ilave edeceğim. Suyumuzu pilavlarımıza sıcak olarak ilave ediyoruz. Lütfen bu aşamada ocağımızın altını kısalım. Sıçramalar olabilir. Kısıkken bile bakın ocağın en kısıkta olmasına rağmen hafif sıçramalar oldu. Birinci bardağımı kattım. İkinci bardağımı yine katıyorum. Bulgur pirinç gibi değil. Pirinçte ölçü kolay. bire bir buçuk. Pirincine bağlı doysa iki yapıyoruz ama bulgur daha suyu çeken. Yine bulgurumuzun cinsine göre de değişir. Üçüncü bardağı ilave ettim. Üç buçuk dört arası bir su ilave etmiş olacağım toplamda arkadaşlar. Şimdi bir tur karıştırıyorum. Kapağını kapatıp bir yirmi yirmi beş dakika ara ara bakarak bulgurumuzun şişmesine, suyunu çekmesine, eğer suyu az geldiyse sıcak suyumuz yine de hazır olsun. Ben bulgurumu hep aynı marka tercih ettiğim için ölçümü biliyorum. Bu şekilde altını orta ateş açarak pişmeye bırakıyorum. Arkadaşlar bu şekilde göz göz oldu bulgurum. Suyunu tamamen çekti. Altını kapatıp on dakika dinlendirdikten sonra servis yapacağız. Tane tane ve gerçekten güzel pişti. on dakika dinlenmeye bırakıyorum şimdi. Kapağını kapatıp. on dakika sonunda pilavımı bu şekilde servis ettim. Yanında cacık ve turşuyla bize afiyet olsun. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Soru, görüş ve önerileriniz için yorumlarda konuşabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.